Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla Düzce İl Müftülüğü'nü ziyaret etti. İl Müftüsü Osman Aydın ve din görevlileri tarafından karşılanan Başkan Özlü, gerçekleştirilen buluşmada din görevlileriyle bir araya gelerek sohbet etti. Ziyarette dualar edildi, teşrik tekbirleri getirildi ve cuma vaazında işlenecek ayet ve hadisler üzerine sohbet edildi. Müftülük ziyaretinin ardından Özlü, İl Müftüsü Osman Aydın'la birlikte Kültür Mahallesi Hafız Sefer Camii, 4 ile 6 Yaş Kur'an Kursu ve Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi'ni de ziyaret etti. Kurs sınıflarını, oyun alanlarını ve yemekhaneyi gezen Özlü, öğrencilerle de bir araya gelerek sohbet etti.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz, sağ olun.
Benim değerli hocam, nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı elhamdülillah.
İyisiniz. Allah iyilik versin. Hocam nasılsınız? İyisiniz. Ne var? İyi misiniz?
Daha önceden de bizi ziyaret edip şeref veren Sayın Bakanımız bu Cuma günü de aramızda. Ben kendilerine hem şahsım hem sizler adına hoş geldiniz diyorum.
Ve la terkenu ilellezine zalemu ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. İman edip iyi işler yapanlara gelince Allah onların mükafatlarını tas tamam verecektir.
İşini güzel yapanlar sever. Benim en sevdiğim ayetlerden birisi odur. Her gün namazda okuduğumuz Fatiha suresi. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Ya bu var ya muhteşem bir ayet. Yani insanı insan yapan ayet. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Ya muhteşem bir şey.
Fatiha. İyyâke na'budu.
Yani Kur'an'da en fazla beni etkileyen ayet budur.
Ayrı lavaboları var. Çocuklar böyle burada gelip oynuyorlar. Bu kattaki öğrenciler.
Nasılsınız? Ne haber? İyi misin? Ben de iyiyim. Değerli hocam nasılsınız? İyi misiniz? Gençler merhaba, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Sübhaneke'yi bilenler parmak kaldırsın.
Hepsi biliyor ya.
Bu kat tamamıyla mezun olacak deniyor. 2020. Yani 5,5-6'ya dönem içinde mezun olacak. Evet.